Evet kral. Ee, Samsun'da kazanan Gaziantep Futbol Kulübü oldu. Samsunspor'un kadro değeri otuz dört milyon euro. Ee, Gaziantep Futbol Kulübü'nün yirmi milyon euro. Yani burada bir tuhaflık yok mu?
Nasıl?
Yani Samsunspor otuz dört milyon euroluk bir takım gibi oynamıyor. Kadro değeri de öyle durmuyor.
Yani bu futbolcular bana bıraksalar yirmi beş milyon euroya ancak mal ederim ama almam. Niye alacağım ki? Direkt kaleye giden mi var? Allah'ını seversen. Gol aklı olan mı var? Futbol aklı olan mı var? Bir çabukluk, bir enstantre ne var bizim Samsunsporlu futbolcularda? Anlam futbolcuların kapasitesi ortada. Gol atamıyoruz ya. Penaltıdan bile gol atamıyoruz Yücel ya. Neyin peşindeyiz biz? Allah kahretsin ya.
Penaltıyı bile
Üzülüyorum. Üzüntüden gülüyorum ya. Ya şaşırıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum ya.
buradaki kadroda en son alınan Tayt, Holse, e, Dimata var. Dön İsmet bize, geri dön. Dedik ki bunu e, Selametlerle de yaptığımız taraftarın sesinde Selamet kardeşimin programında da söyledim. Bu oyuncular sakatlandığında bunun yerine oynayacak oyuncular bütün taraftar biliyor. Artık bütün taraftar şunu söylüyor. Bugün başkan yine demiş ki kaostan beslenen insanlar var. Biz o kaostan beslenenleri yarın öbür gün beslemeyeceğiz. Kimse kaostan beslenmiyor. Futbol basit olduğu için herkes yorum katıyor. Saygıyla, sevgiyle ama gözümüzün içine baka baka da iyi olmayan oyuncuya, bu ligin oyuncusuna da iyi diyemiyoruz kral. Sen bu kadroda yıldız, yıldız diyebileceğin bir oyuncu var mı?
Demeyeceğiz mi? İyi de demeyeceğiz Yücel. Demeyeceğiz. Demediğimiz için her şey ortada. Arkadaşlar ben mi mağlup olun diyorum? Ben mi sizi yendiriyorum? Ben mi dua ediyorum yenilmeniz için? Yo, tam tersi dua ediyorum yenmek için. Yenmemiz için. Samsun'a aşikar olduğumuz için ediyorum. Yazıklar olsun nankörler. Kardeşim senin başkanın kendine göre, kafasına göre transferi yapıyorsa, futbol aklını Hasan'dan, Hüseyin'den, Mehmet'ten alıyorsa bana ne ya? Sorumlusu onlar.
Kral bir soru soracağım.
otuz dört milyon euro bu takım etmez.
Bizim k- k-
Bu takım otuz dört milyon euro etmez.
Kral, başkanın esas takımı hangi takım? Başkanın e, kongre üyesi olur.
Kocaelispor,
Olur mu kral ya?
Galatasaray, Galatasaray.
Galatasaraylı değil mi başkan? E niye, niye kimse başkana bir şey demiyor Galatasaraylı olduğu için?
Yüksel Yıldırım Galatasaray kongre üyesidir beyler. Evet ben de üyesiyim.
Peki para ver para verdiği için mi kimse bir şey demiyor?
on üç bin yedi yüz üç nolu kongre üyesiyim ben de Galatasaray'ın. Aynı zamanda Samsunspor'un da kongre üyesiyim.
Ki
Ne olacak şimdi?
Kral, peki bir şey söyleyeceğim.
Samsunspor'un da kongre üyesi.
Parayı verince mi ortadan kalkıyor bir takım şeyler? Parayla mı ortadan kalkıyor? Şimdi başka başka ne?
Herhalde canım. Yeni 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 hayatlar
Başkan hem Samsunsporlu hem Galatasaraylı değil mi? Olabilir. Çok normal. Normal yani e, benim için de çok normal.
çok.
Ama ya kardeşim adam efsane olmuş, her yerde gol atmış. Çocukluğundan beri atmış. Yani işin ilginç tarafı bu yani. Yani sen beğensen de beğenmesen de böyle bir figür var. Bu figür Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde mevcut. Yani sen yırtınma, bir tarafını yırtma, gerek yok. Ama biz çok saygıyla bakıyoruz. Yüksel Başkan Galatasaray'da da olur. Efendim söyleyeyim Samsunspor'un başkanı da olur. Çok normal ya. İşte Tanju Hoca'nın kendi söylediği gibi. Bırakın arkadaşlar bunu, bırakın. Bunu gerçekten bırakın. Samsunspor iyi olsun. Bizim tek söyleyeceğimiz bu. Kim nereye kongre üyesi olmuş hiç bizi ilgilendirmiyor. Parası vardır, herkes her yere verebilir. Ama e, biz de şunu söylüyoruz kardeş, Çolak kardeşler olarak. Ya kardeşim biz gittikten sonra bir kuruş para kazanmış mıyız Samsunspor'da? Var mı boğazımızdan geçen? Hala bunun peşindesiniz.